Suriye'de neler oldu? Kuzeyden Şam'a doğru artık e, Özgür Ordu'nun bir e, akınımı var. Daha düne kadar Şam'da, Halep'te hiçbir şey olmaz. Buralar e, Esad'ın e, net kontrolünde yorumları yapılırken bu defa artık yolun sonuna mı gelindi? İsyan ateşi Esad'ın ensesinde mi, omzunda mı? Ya da aslında belki de Esad'ı yaraladı mı? Yoksa Esad bu gün yaşananlardan sonra hayatını mı kaybetti? Bütün bu bilinmezleri bu akşam bugün değerlendireceğiz. Fatih Tezcan stüdyomuzda gazeteci yazar. Hoş geldin Fatih Tezcan.
Hoş bulduk.
Ee, önce son sorudan başlayalım. Deniyor ki bu intihar saldırısını gerçekleştiren kişi e, önce bir üst düzey e, güvenlik bürokrasisinde önemli birinin yakın koruması dendi. Sonra dendi ki bizzat Beşar Esad'ın yakın korumalarından biri bu. E, ve ilk yorumda şu oldu. Yani eğer bu gerçekten Esad'a bu kadar yakın biri ise dolayısıyla bu gerçekleştirdiği saldırıda Esad yaralanmış, belki hatta ölmüş dahi olabilir deniyor. Katılıyor musun Beşik? Ve e, aşağı yukarı yedi sekiz saat oldu bu saldırının üzerinden. Hala daha Esad'ı gören yok.
Yok. Ee, evet, öncelikle yaklaşan Ramazan ayını bir aklen de olsa bir selamlamamızı idrak etmemiz lazım. Seyircilerimizin ve sizin inşallah mübarek olur diliyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Şimdi konuya gelecek olursak, Beşar Esad'la ilgili olarak Lasya'yı geçtiği yolunda söylentiler vardı. Ee, bugünkü saldırıdan sonra gören yok, olmaması gayet e, doğal. Ee, yaralandığına dair rivayetler şu anda Arap basında geçiyor. Mahir Esad'la ilgili net olarak yaralandığına dair bir takım rivayetler var.
Mahir Esad yaralı.
Evet, Mahir Esad yaralı.
Evet.
Grup dördün, yani dördüncü tümen diyorlar. Dördüncü tümenin yöneticisi aynı zamanda biliyorsunuz ki kardeşi.
Komutanı.
Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ben hemen bir listeyi gözden geçiriyorum sesli olarak. Savunma Bakanı, bunlar ölenler. Savunma Bakanı Davut Raşa, Hristiyan ve altmış beş yaşındaydı. Ülkedeki en üst düzey Hristiyan mevkisindeydi. Genelkurmay Başkan Yardımcısı ve Esad'ın aynı zamanda eniştesi Asıf Şevket Büşra'nın kocasıydı. Kız kardeşi Büşra'nın kocasıydı. Öldü, altmış iki yaşındaydı. General Hasan Türkmeni bütün Suriye'deki operasyonlardan sorumluydu. Genelkurmay Başkanı yardımcısının yardımcısıydı ama operasyonun en tepesindeydi. Öldü. yetmiş yedi yaşındaydı. İçişleri Bakanı İbrahim...
Bunlar tabii Baba Esad'dan de, devreden komutanlar.
Tabii oraya geleceğim. Tabii Muhammed İbrahim El-Şa'ar öldü. altmış iki yaşındaydı. Yani ve Milli Güvenlik Bakanı Hişam Bahtiyar yaralı. Kendisi Farisi, kökeni İran'dandır. Kendisi yaralı olduğu söyleniyor. Öldü olduğu söyleniyor. Tabii şu anda bir e, sağlıklı haber sirkülasyonu diye bir şey söz konusu olmadığı için kapalı rejimlerde böyle olur. Bu saydığım beş taneyi tuttuğumuzda aklımızda hemen e, arama motorundan kontrol ettiğimizde bu beş ismin bundan birkaç ay önce e, Muhammed Said Bihaytan'la beraber zehirlenenler olduğunu göreceğiz. Zaten evet, bugün Anadolu Ajansı'nın geçtiği bir haber vardı.
yirmi bir Mayıs'ta, evet.
E, Doktor Abdurrahman El-Dimaşkiye, yani Şamlı Doktor Abdurrahman.
Ki o yirmi bir Mayıs'tan beri bu isimleri gören de yok.
Yok, hayır, yok.
Peki, peki ne demek bu?
Asıf Şevket'i gören var.
Hı, evet.
Asıf Şevket gördüğünü iddia eden var. Bunu üç gün önce Özgür Ordu'yla, yani işte tahmin ediyorsunuz, görüşüyoruz. Asıf Şevket'i gördüğünü söyleyen var. Yani ama bunlarla ilgili vaka zehirlenme vakası olduğundan dolayı zaten Yani pratisyen bir hekim bile bileceği bir bilgi var. Belli düzeyde zehir girdikten sonra onun arındırılması mümkün değil ve önünde ne kadar zaman kalacağını da bilmekte. Yani önün, o, o da mümkün. Muhtemelen zaten Özgür Ordu'dan Anadolu Ajansı'nın geçtiği bir tane haber var bugün. Orada da söyleniyor ki bunlar zaten zehirlenmişlerdi ve bugün cesetleri taşındı vesaire gibi bir e, şey oldu.
Evet, değil mi?
Tabii burası işin çok dikkat çeken kısmı, dikkatlerin tekrar Suriye'ye çevrilmesine neden olan kısım. Ama bundan çok daha önemli bir şey var. Arka planda onun e, yürütümünü görüyoruz. İsterseniz oraya geleyim ben yavaş yavaş.
Tabii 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 tabii.
Ümran Ez-Zuabi e, diye bir isim. Suriye Enformasyon Bakanı bu şahıs.
Evet.
Bu şahsın yaptığı bir açıklama var bugün. Dikkat çekin, e, dikkatinizi çekmek istiyorum.
Ne diyor?
Türk e, F dördü düşürüldü biliyoruz. Türkiye'nin acaba cevap verip vermeyeceği konuşuluyor idi. Bugün Suriye'nin başkentinde bir saldırı oldu ve burada saydığımız isimler öldüler. Bir o kadar daha yaralı. İşte devlet başkanı falan yaralı olduğu düşünülüyor. Ee, Türkiye'deki anonsların bile düşük profil gittiğini görüyoruz. Türkiye'li devlet liderlerinin, yani devlet, devletin yetkilileri bile low profile açıklamalar yaptığını görüyoruz. Yani çok üstüne gitmeyen açıklamalar bunlar. Yani iyi ki böyle bir şey oldu falan değil. Hayır, biliyorsunuz Putin'le görüşmesinden sonra Başbakan Recep Tayyip Erdoğan biz Suriye'nin bölünmesini istemiyoruz türünden bir açıklamada bulundu. Halbuki Lazkiye Nusayri Devleti de dillendirilmekteydi. Tam bu esnada işte bu Umran Ez-Zuabi isimli Suriye Enformasyon Bakanı yaptığı açıklamayı aynen harfiyen aktarmak icap ediyor burada.
Bu, bu El, El Meyadin T V nedir? El Meyadin T V Mahir Esed, Esed'in öldüğü haberlerini yalanlamış.
Mahir Esad'ın ölmesini ben e, düşük bir ihtimal görüyorum. Oraya belki hani Grup dördün olayına gireceğiz biraz sonra. Grup dört beş yerden bombalandı.
Tabii.
E, bu tür kapalı rejimlerde eğer çok negatif bir e, etki alırsanız, yani olumsuz bir şey olursa hakkınızda hemen bir uydurma uydurulabilir başka bir yerden, bildiğimiz cambaza bak oyunu.
Hı hı.
Şurada ben şunun altını çizmek isteyeceğim. Umran Özzuabi böyle bir şeyi nasıl söyler? Türkiye, İsrail, Suud ve Katar istihbaratlarının oyunudur bu ve hepsi de e, cezalarını görecekler, karşılıklarını alacaklar, derslerini alacaklar türünden bir açıklama.
Şimdi az önce şu zehirlenmelere geldin ya. Zehirlenmelerle ilgili olarak bugün El Cezire'de şöyle bir yorum vardı. Ee, yani bu kişiler tabii daha evvel e, zehirlenmişler. Sonra rejim cenazeleri bombalattı gibi bir, bir yorum yapıyor El Cezire.
Hı hı. Daha önemli, daha önemli bir şey var. Yani bilmemiz, evvela yani şunu bilmemiz lazım. Bunların içerisinde mesela bir Asıf Şevket var. Bu e, Asıf Şevket'i karnından vurmuştu Mahir Esad. Ölenlerin benim tuttuğum kadarıyla en az üç tanesi Mahir Esad'ın birebir e, devirmek istediği isimler zaten. Yani iç, bir iç durumdan söz etmemiz lazım. Evvela bunu bir netleştirmemiz lazım. Tabii burada bunu yaparken de Livail İslam kimdir vesaire veya Özgür Ordu bunu yaptı mı yapmadı mı? Bunlar işin sanki biraz daha e, perde önünde olacak. Tırnak içerisinde magazinel şeyleri olabilir. Eğer böyle bir saldırı varsa Özgür, Özgür Suriye ordusu adına tabii çok büyük bir başarı olarak da nitelenebilir. Ama beni ilgilendiren şey biraz daha durum nereye doğru götürülmek isteniyor. Mesela ben size bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu saat itibariyle saatlerimiz yediyi çeyrek geçiyor. Suriye'nin başkenti Şam'da neler olduğunu biliyor muyuz?
Ne biliyor muyuz?
Yani bakın ben biliyorum çünkü gelmeden önce, stüdyoya girmeden önce görüştüm Suriye ile neler olduğunu biliyorum. Muhayyen semtinde e, telefonu kapatmadan önce e, helalleşiliyor. İnsanlar sopalarla, bıçaklarla beraber e, şeylerdeler. Kapıların önündeler. Gelecek olanları bekliyoruz. Niye? Bombalamalar söz konusu. E, burada uyarılan yerler var. E, iki gün önce e, Ceyşe, yani Esed ordusu broşürler atmış ve demişti ki Midan, Hacer el Esved, Tedamun, e, Nehir Ayşe, yani Ayşe Nehri, Zahire ve Muhayyen Filistin. Bu semtlerde olanların tamamı eğer rejim yanlısıysalar çıksınlar. Yani orayı bize bıraksınlar demek istiyor. Ne demek bu? Burada buraya bizim şehrimize, yani şimdi bunu söyleyelim bunun ne demek olduğunu. Teröristler girdi, biz de maalesef bunları vuracağız demektir. Bunun bir adım ilerisi nedir Ersoy Bey? Kimyasal silahtır bunun bir ilerisi. Yani orada bütün herkes e, fare, hatırlarsınız Kaddafi'nin açıklamalarını. Hı hı. Bu tür şeyler, yani bu kimyasala giden bir yol bu. Burayı boşaltın. Peki bu mümkün mü? Ne kadar mümkün? Bu insanlar çıktıklarında bunların hayat sorunu. Hayır. Tam tersi, peki ne oldu? Bu mahallelerden bazılarından Özgür Ordu çekilmişti. İki saat evvel giriş yaptılar tekrar. Mecburen. Niye? Halkı korumak için. Çünkü neden? Yani insanlara o broşür dağıtılıyor. Broşürleri nereden hatırlıyorsunuz? Ben İsrail'den hatırlıyorum. İsrail Filistin'e broşür atardı. Şimdi kendi rejim kendi vatandaşlarına broşür atıyor ve oradan çıkın diyor. Çıktığımız vakit ne olacak? Garantini kim verir? Çünkü El Hole'de veremediniz. on saatlik bebek öldürüldü. İsrail bunu yapmamıştı. E tabii yani bunları konuşmak lazım.
Peki bir, bir e, Halit Hoca'ya bir kulak verelim.
Buyurun.
Ulusal Konsey üyesi Halit Hoca telefon attığımızda. Halit Bey hoş geldiniz yayınımıza. Size gelen son bilgiler nedir? E, ne oluyor şu anda Suriye'de?
Ee, biliyorsunuz en son dört e, isim açıklandı bu patlamada e, öldürülen. E, şeyin yanında Asıf Şevket'in e, Asıf Şevket Türkmani'nin e, yanında işte Rajha ve Muhammed Şahar var. Bu dört ismin e, hepsi de bir buçuk ay önce e, zehirleme operasyonunda da öldürüldüğü biliniyor idi.
Hı hı.
Fakat bugün aynı isimler, aynı kriz e, masasında yer alan isimler bugün öldürüldüğü açıklandı. E, burada bence ciddi düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü e, bunlar e, öldüğü biliniyordu. Bugün açıklanmaları. Bir de eğer gerçekten e, bugün aynı isimler hedefe alındılarsa bu demek ki Hür Suriye ordusunun da çok rahatlıkla e, istediği yere ulaşabilir mesajını veriyor.
Peki Halit Bey, bir, iki, iki şey var merak ettiğimiz.
E, meydan
İki şey var merak ettiğimiz. Birincisi şu en girilmez denilen yerlerden biri olan, başında gelen Şam'a artık girilmiş durumda. Bu e, kuzeyden Şam'a doğru bir Özgür Ordu'nun e, fiziksel olarak e, tamamen ilerlediği ve e, artık e, isyan ateşinin Esad'ın ensesinde olduğu anlamına mı geliyor? Bir. İkincisi Esad'ın sağlığıyla ilgili e, bilgiler çelişkili. Yani vuruldu mu, yaralandı mı, bombalandı mı, kaçtı Lazkiye'de mi, e, hala e, ana karargahında mı? Esad'ın e, durumu e, ile ilgili de çelişkili şeyler geliyor. Bu iki meseleyi bize bir yorumlar mısınız?
E, şimdi bu e, e, bu Libya'daki Trablus olayından farklı. Tripoli'de e, devrimciler Tripoli'ye girdiği zaman olay bitmiş durumdaydı. Burada bir e, iki bin üç bin civarında Hür Suriye ordusunun e, Şam'a girişini e, aynı Trablus'taki girişle mukayese edemeyiz. Burada birkaç Şam'da birkaç e, semt var. Özellikle Berze, Meydan e, semtleri, e, Rükneddin zaman zaman semtleri. E, burada gerçekten çok önemli bir e, şey var. Önemli çatışmalar var. Özellikle Meydan semtinde e, normal e, resmi ordunun oradan çekilmesi, tekrar mevzilenmesi ve binaların üzerinde e, keskin nişancıların konması e, biraz e, Humus'ta Baba Amr senaryosunu hatırlatır. Eğer böyleyse gerçekten ciddi bir trajedi yaşanacak demek. E, El Cezire bugün bazı semtlerde canlı yayın verdi. Orada kutlamalar yapılıyordu. Hür Suriye ordusunun barikatlarını e, gösterdi. E, bu e, sona biraz daha yaklaştık demek ama e, bu demek değildir. Hani birkaç e, gün içerisinde Esad rejiminin düşeceği, çünkü e, bir hafta önceden gelen haberlere göre e, Esad rejimi Golan'dan bazı birlikleri, özellikle topçu birliklerini çekip Şam'ın bazı semtleri üzerinde, tepeleri üzerinde yerleştirmiş olması ve kimyasal silah depolarının da yer değiştirmesi Esad'ın daha e, çılgın bir e, e, savaşa veya senaryoya girebileceğini gösteriyor. E, Esad konusunda ise e, bir hafta önce de, de gelen haberlere göre Esad'ın Şam'dan kendi e, ailesinin e, yetiştiği veya orada e, taraftar bulduğu Kardaha, sahildeki Kardaha köyüne e, geçtiği söyleniyor. O yalnız hiç tekit edilen bir haber değil bu.
Halit Hoca, çok çok teşekkürler katıldığınız değerlendirmeler için. Sağ olun. Esad'ın e, durumunu merak ediyor herkes. Sizin kanaatiniz nedir?
Benim kanaatim Beşar Esad'ın durumunu biz oradayken de Özgür Suriye Ordusu'yla da bu konuyu konuşmuştuk. Onlar da bayağı aynı soruyu sormuştum. Kendilerinin hiçbir önemi yok. Beşar Esad'ın, yani Baas'ı bilen bir isim olarak az çok şunu söyleyebilirim. Beşar Esad'ın hiçbir önemi yok. Onun yanında saydığımız isimler vardı. Bunlar şu anda gittiler. Beşar Esad'ın bugün ölüm haberi gelse dahi yarın sabah Mahir Esad çıkacaktır. Daha önemli bir şey var. Şu anda Baas zaten kendi, yani benim bakış açımla bakarsanız zaten düşmüş bir hükümet. Rusya ayakta tutuyor, İran ayakta tutuyor. Rusya kendi üslerini muhafaza etmek için, İran bir şekilde e, Şii hilalini tamamlamak için, biliyorsunuz Maliki ve Lübnan'a kadar giden ve bu konuda Türkiye aslında çok ilgileniyor. Belki onu konuşmaya da vaktimiz kalabilir. E, İran Irak'ı düşünürseniz eğer, Maliki'nin orada tek otorite olduğunu düşünürseniz veya İran'ın e, oraya koyduğu bir ismin tek olduğunu düşünürseniz, bir de Suriye'yi düşünürseniz bin sekiz yüz elli beş kilometre Türkiye'nin hemen güneyinde bir Şii hilali. Bu şimdiye kadar hiç konuşulmuş bir konu değil medyada. Bu da beni gerçekten çok ilgilendiriyor.
Ne, ne demek o? Yani ne anlama geliyor?
Şu demek o, üç yüz, üç yüz doksan bir kilometre bizim Irak'la olan sınırımızdır. Burada şimdiye kadar yapılan şeyler neydi? Barzani işte Kürdistan ismini bir devlet kurana kadar, havalimanı parası falan basana kadar siz Kürdistan mı isteniyorsunuz vesaire deniyordu. Hatırlarız hepimiz bunu.
Evet.
Bir on sene evvelsine kadar. Şimdi Barzani Başbakan tarafından misafir ediliyor. üç yüz doksan bir kilometrelik Kürdistan'ı bir kenara koyun. Bu bize bir heyula gibi anlatıldı, bir öcü gibi anlatıldı. Şimdi ben size Rusya destekli, Çin destekli bin sekiz yüz elli beş kilometrelik bir Şii hilalinden söz ediyorum. Suriye'yi konuşuyoruz. Bu da bunun içerisinde. Yani bunu isterseniz bir askeri yetkiliyle de konuşabilirsiniz. İsterseniz bir real politik, stratejik, herhangi hangi uzmanla konuşursanız konuşun. Hiçbir ülke bin sekiz yüz elli beş kilometrelik ne yapacağı belli olmayan, kendisini bir mezhep ambalajıyla, maskesiyle sunan neo-Aryanist, aslında eski köklerine dönük neo-Aryanist bir strateji, bir yayılmacılık benimseyen bir yapıyı komşu olarak almak istemez. İşte Beşar Esed bunu sağlıyordu. İran da bundan dolayı arkasında. Sonuç olarak mesela şu anda Beşar Esed'in ölmesi veya sağ kalmasının bizim için çok fazla bir önemi yok. Ondan sonraki olacak durumda ne yapılması gerektiğini düşünmemiz gerekecek. Çünkü Mısır'da biliyorsunuz Mursi geldi. İki gün önce, kırk sekiz saat önce Mısır'daki gazeteler Mursi'nin askeri darbeye kurban gideceğini söylüyorlar, gideceğini söylüyorlardı. Bugün her ne kadar İsrail derse desin, bakın şu konuşmamız gereken bir konu da aslında İsrail olabilir. O da şundan dolayı çok sessiz, çok sakin e, bekleyen bir e, İsrail görmekteyiz. Pek öyle değildir. Ama burada bu şüphe toplayıcı. Bir de şu konu var. Bugün Lival e, İslam e, saldırı yaptığı söyleniyor ve onun içinde hemen söylenen şey şu oldu: El-Kaide uzantılı. Bunu e, Ersoy Bey kesinlikle işlememiz gerektiğini düşünüyorum. Suriye'de iki tane El-Kaide'den söz etmek lazım. Herkes bir El-Kaide'den söz ediyor. Şimdi size ben çok il, e, ilginç bir e, anekdot vereceğim zaman varsa eğer.
Buyurun.
O da şu. Bundan e, iki ay evveldi. Yer yer vereceğim, zaman zaman vereceğim. Çünkü e, bu Suriye ordusu, yani Beşar Esed ordusunun içinden alınma bir istihbarattır ve net e, istihbaratlara dayanır bu. Biz de bunu Özgür Suriye ordusundan aldık ve teyit edildi. yirmi üç kişilik bir tim geldi Suriye'ye. E, bunların tamamı e, dışarıdan baktığınızda El-Kaide görünümlü insanlardı. Bunlar Suriye helikopter, Beşar Esed'e bağlı helikopter, helikopterler tarafından alındılar. Ve şu anda notunu almadığım için pişman olduğum kuzeydeki bir helikopter sahasına indiler. Üç gün boyunca yine Beşar Esed'in, yani El Muhaberat'ın içerisindeki Özgür Suriye ordusuna yakın e, ne diyelim muhalifler tarafından takip edilebilirler ama daha sonra gözden kaçırıldılar bunlar, bilinmediler. Bir hafta sonra e, Oradan geçtim. Halep'le, Halep'le İdlib'in arasında dağlar vardır. Dağlarda e, kamplar ortaya çıktı. İki tane kamp ortaya çıktı. Burada gençler bu kamplara doğru çağırdılar. İşte bu gelenler onlardı. Ben bunu Özgür Suriye Ordusu'na sorduğumda siz bu kampları yapabilir misiniz dedim. Hani mümkün mü? Hayır dedi. E, araştırmalar sonucunda bunların Pakistan'dan geldiği ortaya çıktı. Şimdi resmi tamamlayalım. Yani işin anekdotu bitirelim. Nedir peki çizdiğimiz resim? Pakistan istihbaratının İran'da son dönemde girdiği ilişkiler biliniyor. Özellikle e, liderinin olan ilişkileri biliniyor. Pakistan'dan İran, e, Suriye'ye yirmi üç El-Kaide görüntülü insan geliyor ve bunların kamp yapmalarına, dağda kamp yapma mümkün, yani bu müstakil diyorlar bunu, imkansız bu. Uçaklar hemen vururlar, izin veriliyor vesaire. Hatırlar mısınız, yine biraz Türkiye'ye doğru gelmeye başlayalım isterseniz bugünkü saldırılardan. Çünkü önümüzdeki herhalde kırk sekiz saat yetmiş iki saatte zaten aynı lavaki çıkacaktır. E, bu sistem artık böyle çalışmaya başladı. Şam'da askeri istihbarat merkezine bir saldırı olmuştu. Ben buranın krokisini e, aldım Özgür Suriye ordusundan. Bir yol düşünelim. Bir yolun içerisinde altı tane e, hevaciz var. Yani e, buradaki ismiyle barikatlar var. üç tane barikat burada var. E, yolun bir tarafında var. Şöyle anlatmam gerekirse size. Ve üç tane de burada var. Yolun ortasında askeri istihbarat merkezi vardı. Ve bu istihbarat merkezi e, vuruldu. Hiç kimse bu e, bir taraftan geleceğini kabul edersek üç tane e, barikattan, yani toplamda yüz elli tane, yüz elli iki yüz kişilik ve e, dolayısıyla on çarpı üç eşittir otuz tane ağır silahın arasından bu jipin nasıl geçip de Şam'ın ortasında askeri istihbarat merkezini vurduğunu o zaman sorgulamadı. Ee, onlarca sivil insanın öldüğü söylendi ve o patlamanın hemen arkasından güvenlik tedbirleri alınacağı halde birkaç dakika içerisinde katil Erdoğan, katil Türkiye diye bağıran kalabalıklar vardı orada. Hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi güzel mukabiliyete gelelim. Suriye'den giren Doktor Bahoz'un yardımcı olduğu söylenen iki tane e, Suriyeli vardı ve P K K e, Gaziantep üzerinden alınan bir jip, hatırlarsınız Şam'daki patlamayı da jip yapmıştı.
Kayseri Pınarbaşı.
Ee, bir, bir, bir minibüs. Evet, Kayseri Pınarbaşı'da bu patladı. O zaman hiç kimse bunun bir mukabe, karşılıklı bir saldırı olduğunu düşünmedi ve bu jip Ankara'ya gidiyordu. Yani Suriye'nin başkentine karşılık Türkiye'nin başkenti. Bugün e, biz iyi bir e, göz gezdirdiğimizde medyadaki e, bazı e, Savama uzantıları, yani e, İran istihbaratının Türkiye'deki bazı uzantılarına dikkat ettiğimizde bunların hepsinin şu dili kullandığını görürsünüz. Siz Suriye'deki Özgür Suriye ordusunu e, destekliyorsanız o zaman buradaki P K K'yı da desteklenmesine e, zımnen destek veriyorsunuz demektir. Bunun karşılığı budur.
Bu o demek yani.
Budur. E tabi bu, bu çalışılıyor şu anda. Yani Arap Baharı Türkiye'ye gelecek ve P K K falan vesaire. Mesela demin içeride de konuşmuştuk.
Tahrir, Diyarbakır tarihe dönecek yani.
E tabi şimdi Özgür Suriye ordusunda kaç tane Türk komutan var? Kaç Türk general var? Amerikan, İngiliz'den de nerede belgeleri? Hepsi havada kaldı. Ama gerek benim yayınladığım resimlerde, gerekse oradakilerde hepimiz gördük ki Rus silahları. Geçen gün hatta gizli bir çekim yayınladık. Analiz merkezi nokta com'da biliyorsunuz bizim e, sitede. Hı. Helikoptere yüklenmesine ve helikopterden atılmasına kadar Rus silahlarının. Şimdi Türk komutan yok dedik. Tabii ki Özgür Suriye ordusunda. Ama bizim karşımızda P K K'nın içerisinde şu, şu anda Kürtlerin kahir ekseriyetinin kabul etmediği, kendi şiddetini dayatan bir örgütte Doktor Bahoz'dan bahsediyoruz. Fehman Hüseyin'den bahsediyoruz.
Yani P K K sempatizanı bir Kürt'le konuşsanız dahi kabul edilmeyen bir isim. Ve e, devamlı şiddete yönelik bir isim. En kritik zamanlarda devam, hep daima e, Batı'nın, emperyalizmin işine gelen işler yaptığını görebilirsiniz. Böyle bir isim. Yanında da Nurettin Sofi'nin olduğunu görebilirsiniz bazen. Üçüncü bir isim vardı. Üç tane Suriyeli komutan vardı P K K'da. Üçüncüsü biraz barış yanlısıydı. Murat Karayılan, Abdullah Öcalan çizgisine yakındı. O öldürüldü. Ne hikmetse. Ama bu iki tanesinin kaldığını ve yakalanamadığını görüyorsunuz. İşte